Arkadaşlar merhaba. Bu video özellikle benim bir takipçim için çekiyorum. Ayşe biraz tedirgin bir mesaj yazdı ve videolu olarak cevaplamaya ihtiyaç duydum. Belki diğerler için de iyi gelebilir. Mesaj şu şekilde. Karina, gündemdeki haberlerden kendini nasıl uzak tutuyorsun? Mentalini nasıl koruyorsun? Bu sana ne gibi bir fayda sağlıyor? Son günlerde en çok ihtiyacım olan şey bunu senden duymaktır. Evet arkadaşlar, benim takipçilerim bilirler. Benim sayfamda hiçbir şekilde siz haberleri göremezsiniz. Ülke içerisinde hem dünya içerisinde olan felaketlerden, savaşlardan ve diğer olumsuz şeylerden ben sizleri çok uzak tutuyorum. Aynı zamanda da kendime de uzak tutuyorum. Niçin bunu yapıyorum, nasıl yapıyorum, ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor? Bunları hepsini şimdi detaylı olarak konuşacağım. Öncelikle tabii ki de bizim de haberdar olmamız gerekiyor. Fakat bu haberleri sadece ve sadece güvenli kaynaklardan izlemenizi rica ederim, tavsiye ederim. Çünkü güvenli olmayan bir sürü haber kaynakları var. Ve ne yazık ki bu haberler de birilerinin ekmek parası olduğu için tabii ki de prim kasmak ve abartmak onların işine geliyor. Dolayısıyla öncelikle haber kaynakları iyice düşürmeniz gerekiyor ve kendi filtreden geçirmeniz gerekiyor. Özellikle YouTube'a girdiğiniz zaman, çünkü orada çok fazla biliyorsunuz limitleme, kısıtlama yok. O yüzden bazen atıyorum son zamanlarda çetelerle ilgili çok fazla meşhur videolar olmaya başladı. Arkada işte korkutucu bir fon müziği veriyorlar. İşte bir sürü bilgiler, böyle hikayeler uyduruyorlar. Böylece insanların güvenilirliği kalmıyor. Neredeyse evden çıkmıyor. İkinci tavsiyem arkadaşlar, kendinizi çok iyi bilmek ve EQ dediğimiz duygusal zekayı çok iyi geliştirebilmek. Çünkü korku gibi bir temel duygusu hepimizde mevcuttur. Nedir bu duygu ve ne işe yarıyor? Tabii ki de bizim tek ilkel amacımıza hayatta kalmak, değil mi? Bize çok bu konuda yardımcı oluyor. Hepimizde var. Fakat bizi birbirimizden ayırtan şey bu duyguyla nasıl başa çıktığımız. Ve korkuya karşı 3 tane bildiğimiz savunma mekanizması var. Birincisi saldır, diğeri de kaç, üçüncüsü de ölü taklidini yap. Ve genellikle çok tedirgin kişiliğe sahip olan kişiler aslında üçüncü yola başvuruyorlar. Kollaps dediğimiz şey aslında başa çıkamadığını göstergesidir. Ve bazen de günlerce, haftalarca hiç evden çıkmıyorlar. Çünkü kendini bu sefer güvende hissetmiyor. Üçüncüsü ise her ne kadar absürt gözükse de bazı kişiler için korku duygusu aslında bir çıkarı olan bir duygudur. Çünkü bu korkuyu hissetmek isterler ve dolayısıyla kendi kendini bu strese sokabilmesi için bilerek böyle haberleri izliyorlar. Bilerek her yerde her köşeden o haberleri görüyorlar, topluyorlar ve kendini böyle tedirgin tutuyorlar. Çünkü niye? Çünkü içinde çok ağır bir meta programı var. Onun ismi kehanet. Sürekli kendine dünya güvenli değil, bu aile güvenli değil, bu devlet güvenli değil sürekli tekrarlayıp söylüyor. Çünkü kullanan meta program her zaman haklı çıkmak istiyor. Ne yazık ki böyle haberleri böyle süpürge gibi topluyorlar etrafında. Çünkü niye? Bilerek bu duyguları yaşamak istiyorlar. Ve son söylemek istediğim şey şu. Eğer tedirgin kişiliğe sahipseniz, eğer EQ'nuz biraz düşükse ve siz gerçekten bu kötü haberlerden oldukça fazla etkileniyorsanız size küçük bir tavsiyem. Sizin gözünüzde otoriter ve saygın kişilerle sohbet etmeniz yeterli. Çünkü otoriter kişiliğe sahip olan insanlar zaten bir iç dengeye sahipler. Ve benim takipçilerim bunu çok iyi biliyorlar. Beni takip ederek zaten sakinleşiyorlar. Ben onlara hem güven hem sakinlik veriyorum. Bu dünyada her zaman her an bir şeyler oluyor. Ama bu demek değil ki bu dünya kötü, bu ülke kötü, bu insanlar kötü ve herkes size zarar vermek istiyor. Bu öyle bir şey değildir. Kesinlikle kendinize sabotaj etmeyin. Çünkü her an, her saat, her zaman aynı şeyler aynı zamanda dünyada oluyor. Ama siz her şeyden haberdar değilsiniz ve gündemde genellikle çok fazla o patlayan haberler aslında sizin dikkatinizi daha önemli şeylerden çekmeye meyilli şeyler arkadaşlar. Ve o yüzden lütfen uyanık olun. Lütfen kendinizi bu haberlere yedirmeyin. Lütfen her zaman EQ'yu geliştirin. Ve o zaman da anlarsınız ki aslında bu dünya güvensizlik içerisinde değil. Sizin bir ülke üzerinden olmanız gerekiyor. Benim gibi. Ben birçok ülkeye zaten dışarıdan bakıyorum. Ben bir ülkenin içerisinde, aynı propagandanın içerisinde değilim. Böylece ben anlıyorum ki bir ülkede bulutlar varken diğer ülkede güneş. Ayşe, umarım bu video senin birçok soruna cevap verdi ve umarım sizler de değerli takipçilerim bu videoyu izlerken kendiniz için çok değerli şeyler çıkaracaksınız. Ne demek istediğimi anlarsınız. Çünkü bizim bu dünyada başarılı olabilmemiz için ve ayakta kalabilmemiz için sahip olmamız gereken iki şey var. Birincisi fiziki sağlığa, ikincisi ise mental sağlığa.
Bir o kadar da o da çok önemli. O yüzden lütfen mental sağlığınıza sahip çıkın, dikkatli olun, kendi kendinizi yedirmeyin ve sağlıcakla kalın. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda seansıma da katılabilirsiniz. Saygılarla, sevgilerle sizin alfanız Karina Bold.